Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum ArkSigner Kurucu Ortağı ve Genel Müdürü Yasin Kahramaner. Yasin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Yasin Bey ile birlikte bugün kimlik doğrulama ve e-imza sektörünü konuşacağız. Son gelişmeleri, trendleri oldukça hareketli yılın son yıllarında bu alan. Yine e-imza alanda öne çıkan teknolojiler neler, teknolojik yenilikler neler, şirketler e-imza kullanımının neden önemli şirketler için, bireysellerde de keza önemli hale geliyor. Uzaktan tüzel kişilerin uzaktan müşteri edinimi biliyorsunuz hayata geçti. Bu alanda bireysel taraftaki yoğunluk tüzel tarafta da oluşuyor mu? Yine Yasin Bey'e soracağız. Yasin Bey, bütün konulara geleceğiz ama öncelikle tabii ki yılın sonlarına geliyoruz. Hem sizin için hem sektör için nasıl bir yıl oluyor, nasıl geçiyor?
Evet, e, bizim için, sektörümüz için koşturmacılı bir yıl. Yani B D D K'mızın düzenlemeleri var. E, buna ek olarak fintech'leri de bağlayacak şekilde hem MASAK hem de Merkez Bankası tarafında önemli e, gelişmeler var. E, yönetmelikler, yönergeler, genelgeler çıkıyor ve bu bağlamda da e, finans sektörü olarak hepimiz koşturduk. Bu yıl ciddi koşturmalı geçti. Yani yaz süresince bile koşturmalı geçti diyebiliriz. Buna ek olarak tabii biz de kendi tarafımızda Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumumuz B T K'nın yetkili bir artık sertifika otoritesi olduk yedi Haziran tarihi itibariyle ve bu anlamda da bizim tarafta güzel ilerlemeler oldu.
Peki şimdi e, Haziran iki bin yirmi üç itibariyle siz şirket olarak B T K denetimlerini tamamladınız ve elektronik sertifika hizmet sahibisi oldunuz.
Evet. Evet.
Bu sizin için ne ifade ediyor, ne anlama geliyor?
Evet.
Ee, oradan devam edelim isterseniz.
Şimdi Sefer Bey, biz e, dijitalleşme çağında, yani hem yirminci hem de yirmi birinci yüzyıldaki dijitalleşme çağında neyi hedefliyoruz? Bir, insanlar güvenle kimliklerini doğrulayabilecekler. İkincisi, müşteri olur, olurken kimliklerini rahatlıkla kimlik belgeleri tespit ettirtebilecekler. Üç, herhangi bir işlem yapılırsa da elektronik imza ile imzalarını atabilecekler. Hı hı. Böylelikle biz ne yapmış olduk? İnsanların işlem yapabilmeleri için bir yerden bir yere kalkıp gitmelerine gerek yok. Uzaktan her şey yapılabilir oldu. Ee, elektronik imza ve dijital sertifika da bu anlamda bir köşe taşı, bir mihenk taşı bizim için. Ve biz zaten dokuzuncu yılımızdayız. Biz e, elektronik imza alanında neredeyse bütün bakanlıklarımıza hizmet veriyoruz. Pek çok hani büyük kurumsal e, holdinglere e, hizmetlerimizi veriyoruz. Biz dedik ki elektronik imza altyapısıyla beraber aynı zamanda kart okuyucu da üretiyoruz. Bir de dijital sertifikamızı verelim ve bu dijital sertifika da şöyle olsun. Geleneksel bir anlayıştan çıktık. Dedik ki biz nasıl ki bankalara güvenilir kimlik tespiti altyapısını veriyoruz, görüntülü görüşme altyapısını veriyoruz. Aynı altyapıyla biz deneyim odaklı bir şekilde hem bireylere hem de kurumsal işletmelere elektronik imza sertifikası verebilelim dedik. Hı hı.
yedi Haziran tarihi itibariyle de lisanslamamız gerçekleştirildi. Şu anda Ark İmza markasıyla biz hı hı. E, bunu gerçekleştiriyoruz ve en güzel tarafı uçtan uca dijitaliz Sefer Bey. Yani burada herhangi bir şubeye ihtiyaç kalmadan, şubeye de gitmeye gerek kalmadan siz online bir şekilde e, kimlik kartını, e, kimlik kartınızı kullanarak veya E-Devlet kapısıyla yakın zamanda onu da devreye alacağız. E-Devlet kapısı üzerinden kimlik tespitinizi gerçekleştiriyorsunuz. Kart okuyucunuzu seçiyorsunuz, sertifikanızı seçiyorsunuz, ödemenizi tamamlıyorsunuz ve size kargo ediliyor. Bilgisayarınızı takıyorsunuz. Taktıktan sonra da sertifikanız otomatik olarak orada aktive ediliyor. Uçtan uca dijital, herhangi bir form doldurmak yok, başvuru formu doldurmak yok, kargo yapmak yok, ıslak imza yok. Tamamen dijital bir şekilde bunu gerçekleştirtiyoruz. Bu tabii ne anlama geldi? Bireyler çok rahat bir şekilde kimlik tespitlerini yapabildiler. Kurumsal müşteriler de kendi kurumsal kullanıcıları için, şirketlerinde bulunan kişiler için bizim C R M'imiz üzerinden Excel içerisinde doldurdukları kişilere elektronik imzalarının talebini gerçekleştirebilecekler ve o kişilerle ilgili de kimlik tespitini yine aynı şekilde mobil K Y C ile yapıyor olacağız.
Evet. Peki bu Ark İmza dediğiniz sektörde nasıl bir farklılık yaratmayı hedefliyorsunuz Ark İmza'yla?
Evet. Ya bir defa e, bizim mottomuz şu. Nasıl ki biz fintechleri görüyoruz, biz ilk fintech tadında bir sertifika otoritesi kuruyoruz. Ark imza, uçtan uca dijital, fiziki herhangi bir yapıya bağlı olmayan, kağıt tabanlı olmayan, tamamen dijital, sanki bir fintech tadında inovatif bir sertifika otoritesi. Başvurusundan sertifika aktivasyonuna, PIN belirlemeye veya PIN bloke kaldırmaya kadar tamamen e, otomatik bir şekilde yapabileceğiniz, kendi uygulamalarınız veya mobil uygulamalar üzerinden, masaüstüne yüklediğiniz e, uygulamalar veya mobil uygulamalar üzerinden gerçekleştirebileceğiniz bir altyapı. Buna ek olarak sadece Windows'ta değil, Mac, Ubuntu ve Pardus cihazlarda da sizin rahatlıkla sertifika aktivasyonu yapabileceğiniz, bizimki on milyona yakın şu anda e, desktop ve laptopta ArkSigner uygulamaları yüklü. Mevcut ArkSigner uygulamaları üzerinden de Ark imzanızı aktive edip kullanmaya başlayabileceğiniz bir altyapı olmuş olacak. Kart okuyucularımız da çok özel. Türkiye'de biz bunları geliştiriyoruz ve biliyorsunuz e, biz yerli bir üreticiyiz, e, donanım üreticisiyiz. Donanım üreticisi olarak da çok nitelikli bir cihaz geliştirdik. Hani firmware'ından mekanik tasarımına, endüstriyel tasarımına, üretimine tamamen hassas ve titiz bir şekilde yapıyoruz. Hatta NATO kleransı olan, tesis güvenlik belgesi olan tesislerde bunun üretimini gerçekleştiriyoruz. Son derece güvenli, şık, bize yakışır bir cihazla beraber de kullanıcılarımıza kullandırtıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi tabii bu e-imzanın yanında uzaktan müşteri edinimi ve kimlik tespiti tarafında da gelişmeler var.
Evet.
Anonsta da bahsettim. Geçtiğimiz aylarda artık tüzel kişilerde uzaktan banka müşterisi olabiliyorlar.
Evet.
Bunun yolu açıldı.
Evet.
Hem <clears throat> şubeye gitmeden bankacılık ödeme işlemlerini de yapabiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla burada siz bu alanda da hizmet veriyorsunuz. Buradaki gelişmeler nasıl? Bireysel tarafta burası çok hızlı ilerledi biliyoruz. Tüzel tarafta durum nasıl? Bizi neler bekliyor burada?
Evet.
Sefer Bey, K Y B alanındaki çözümümüzde müşterilerimize sunmaya başladık. Bu çözümümüzde biz e, ticari işletmelerin, ticari işletmelerin ister tek imza yetkilisi olsun, isterse çok imzalı yetkilisi olsun, e, gerçek kişi ortaklarla ve gerçek kişi olan imza yetkilileriyle beraber bu işi gerçekleştirmelerini sağlıyoruz. Bu çözümümüzde biz mevcut görüntülü görüşme, K Y C için kullandığımız görüntülü görüşme altyapımıza entegre ettik. Bu sayede e, bankalarımız veya diğer finansal kuruluşlar, özellikle de e, tüzel kişiliklere hizmet veren finansal kuruluşlar kendi e, back office uygulamalarıyla entegre çalışabilecek bir şekilde görüntülü görüşmesiyle e, birlikte e, K Y B tarafını kullanabilecekler. Burada nerede fark yaratmaya biz çalışıyoruz? Bir, e, K Y B'yi iki unsur olarak biz modelledik. Bunlardan
K Y B'yi açalım bilmeyenler için Know Your Business.
Know Your Business, e, ticari işletmenin ben artık orada nitelikli bir kimlik tespitini yapacağım.
Ne tanı? Müşterinin evet. Tanının işletme tarafı, tüzel tarafı diye.
İşletme tarafı biz ne yapmıştık? Demiştik ki bireylere siz illa şubeye gelmeden hesap açabilirsiniz. Şimdi aynısını tüzel kişiliklere söylüyoruz. <clears throat> Tüzel kişilikler işte KOBİ olabilir bunlar veya büyük ticari işletmeler olabilir. Bunlar artık şubeye gelmeden herhangi bir yerde bankadan hizmet almaları gerekiyor. Bir finansal ürüne hızlıca erişmeleri gerekti diyelim. Bunun için hesap açmaları lazım. Yine yerlerinden kalkmadan, yurt içinde yurt dışında fark etmeden, gece gündüz fark etmeden buradaki <clears throat> altyapıyı kullanarak önce kendi kimliklerini tespit ediyorlar. Arkasından biz tüzel kişilik onların, onların kontrollerini nereden gerçekleştiriyoruz? Gelir İdaresi Başkanlığı olabilir, MERSİS olabilir, Ticaret Sicil Kontrolü olabilir veya Noterler Birliği olabilir. Buradan aldığımız bilgilerle, elektronik bilgilerle işletmenin geçerli bir işletme olduğunu kontrol ediyoruz. Sonra çalıştığımız finansal kuruluşlar kara liste kontrolleri gibi çeşitli kontrollerini gerçekleştiriyorlar. Arkasından da müşteri temsilcisi görüşmesini tamamlayaraktan burada e, K Y B tarafını, yani tüzel kişinin artık hani e, müşteri edinimi tarafını ilerletebiliyoruz. Şayet birden fazla işlem yetkilisiyle işlem yapılması gerekiyorsa, yani müşterek imza gerekiyorsa, hesap açımı için müşterek imza gerekiyorsa, öyle bir durumda da birden fazla kişinin de K Y C'sini tamamlayıp arkasından K Y B sürecini tamamlamış oluyoruz. Hı hı. Burada da tabii ilginç bir konu da şu oluyor. Ee, şayet bankamızın zaten kendisine entegre çalışan, kendisinin entegre çalıştırdığı, uçtan uca entegre olan bir ticaret e, bankacılığı sistemi var ise biz burada videolu görüşmeyi opsiyonel olarak verebiliyoruz. Veya bu e, işte e, kurumlardan gidip ticari işletme bilgilerinin check edildiği ve kimlerle K Y C yapılmasının belirlendiği servisimizde opsiyon olarak verebiliyoruz. Yani bunu modüler bir şekilde sunabiliyoruz.
Peki sizin bu alanda e, proje ve çalışmalar neler? E, başlattığınız proje var mı onu soruyorum. Ayrıca sektörün bu gelişmeye bakışı nasıl?
Şimdi son sorudan başlayarak malumunuz ticari hacim olarak ticari ticaret bankacılığı daha yüksek.
Sayı olarak hani e, bireysel bankacılık daha yüksek olsa da volüm olarak ticaret bankacılığı daha yüksek. E, e, ticari işletmelerin de finansal hizmetleri, ürünlere erişim ihtiyacı gün be gün artıyor. E, yani hem yatırım anlamında hem de e, nakit akışı anlamında veya işte teminat mektubu anlamında çeşitli e, sebeplerden dolayı erişimleri artıyor ve bu anlamda da farklı farklı bankalara e, hesap açaraktan hani işlemlerini yapmak istiyorlar. E, Ticaret bankacılığında hem bir ya ilk biz olalım anlamında çeşitli çalışmalar var ama pek çok gördüğümüz ticaret bankacılığı, yani K Y B yaptık diyenler genellikle tek bir imza yetkilisi için bu sürecini sunuyorlar şu anda. Biz ise bahsettiğim üzere müşterek imzalı, yani birden fazla imza yetkilisinin ancak ve ancak imzalamasıyla banka hesabı açılabilme sürecini destekliyoruz. Burada da bir bankamızla beraber sürecimizi başlattık. Bir başka bankamızla beraber de P O C süreci içerisindeyiz. Ee, yakın bir zamanda da inşallah o bankamızla beraber, e, yani başladığımız bankamızla beraber canlıya geçmeyi hedefliyoruz.
Peki bu alana çok talep alıyor musunuz?
Evet. Özellikle de e, sadece bank, yani şimdi bankaların pek çoğunda şu kanaat oluyor. Ya bizim zaten ticari bankacılık alt, altyapımız var core banking'de. Biz hani çağrı merkezi tarafında da bu sürecimizi yürütüyoruz. Hani illa gerek olmayabilir diye pek çok büyük bankamızda hani çalışma var. Kendi kendilerine K Y B yapma çalışması. Ama özellikle de dijital bankalarımız, yani yeni açılan dijital bankalarımız başta olmak üzere veya e, ticari işletmelere hizmet veren fintechler, diğer finansal kuruluşlar bu anlamda e, şu anda bir e, ona yakın herhalde kuruluşta biz şu anda e, demolarımızı gerçekleştiriyoruz diyebilirim.
Hı hı. Peki şimdi bu konuda e, geçtiğimiz günlerde yine e, fintechlerin de ya da e-para şirketleri, e-para kuruluşlarının, ödeme kuruluşlarının da uzaktan kimlik doğrulama yöntemiyle müşteri ediniminin önü açıldı. Zaten bankalarla başladı, diğer finansal kurumlar yavaş yavaş geliyor.
Evet. Evet.
Burada süreçlerde bir farklılık var mı herhangi e, ya da bu gelişime yine sizin sektöre nasıl yansır?
Evet. Ee, çok güzel bir e, konu. Şimdi biz bu dijital onboarding diyoruz, yani dijital yeni müşteri edinimi diyoruz veya K Y C, K Y B yapıyor diyoruz. Hı hı. Bunun hizmet veren için anlamı ne? Biz aslında yeni müşteri edinim maliyetini düşürmek için çalışıyoruz. Şimdi her bir işletme, özellikle de B iki C ve B iki B çalışan işletmeler ne yapıyor? Yeni müşteri edinmek için çabada bulunuyor. Pazarlama giderleri olabilir veya şube açma maliyetleri olabilir. Farklı farklı giderlerimiz var. Şimdi dijital bankacılık ve bu çözümlerin onboard'un dijital olarak gerçekleşmesinin asıl amacı ne? Biz maliyeti daha düşkün bir, daha düşük bir şekilde yeni müşteri edinmek istiyoruz. Bütün espri bu. Bütün çaba da bu. Daha ucuza daha çok müşteri edinmek. Şimdi bankalarımızın pek çoğunun zaten kendi müşterileri vardı. Dijital bankalar hariç tutuyorum. Kendi müşterileri vardı. Onlar zaten mevcut müşterilerine Ee, ne yaptılar? Eklemeler yaptılar. Ama özellikle de dijital bankalarımız veya fintechler sıfırdan buna başlıyorlar. Yani sıfırdan ve minimum maliyetle, minimum altyapı yatırımıyla, yani CapEx'i de minimum yapmak, OPEX'i de minimum yapmak, bu şekilde yeni müşteriler edinmek için çaba gösteriyorlar. Ve biz bu anlamda bankalara göreceli olarak diğer finansal kuruluşların, yani ödeme şirketleri, e-para şirketleri, bizim bu teknolojileri daha da hassas yaklaştıklarını bizzat görüyoruz. Örnek veriyorum, bir bankada mobil uygulamada bizim verdiğimiz bir mobil K Y C kütüphanesinin işte güncel halinin yüklenmesi yılda dört defa olabilirken, yani üçer aylık periyotlarla yükleme çıkabilirken biz görüyoruz ki diğer finansal kuruluşlarımızda ayda bir e, canlıya çıkma ihtiyaçları var. Çünkü sürekli olarak onlar için bir müşteri çok değerli bir müşteri. Bu sefer kendi funnel'larına, yani bu dijital e, müşteri edimi macerasındaki, serüvenindeki her bir adımın teker teker değeri olmaya başlıyor. Bir bankada yüzde yirmi ortalama başarı makul karşılanabilirken bir e, fintech firmasında, bir ödeme şirketinde, e-para şirketinde bu çok çok düşük olarak değerlendiriliyor ve çok aktif bir şekilde e, onlar da ilerletmeye çalışıyorlar. Bunun anlamı nedir bizler için? Bir, pürüzsüzlük, pürüzsüz bir müşteri deneyimi onlar için bir numara. Bank için olmayabilir. Nasıl olsa şubem var diyor.
Evet.
Ama pürüzsüz müşteri deneyimi bir numara öncelik. İkincisi uzun...
Burada tabii çok özür dilerim, dijital banka için de çok önemli.
Tabii kesinlikle şube yok, alternatifi yok.
Onların şubesi yok zaten. Evet.
Yani dijitali yapacak ve dört dörtlük yapacak. Bir de şu anda çok ciddi bir rekabet var bu anlamda.
Evet.
Hem en ucuz maliyetle bunu elde edecek, aynı zamanda da rekabetçi olacak. O yüzden bir pürüzsüz, iki kısa sürecek, çok fazla ekranlarla yeni müşteri edinimi için zaman harcatmayacak müşterisine. Üç, o serüven içerisinde müşterinin ya bu kadar da ekran olmaz deyip çıkmasına sebep olabilecek unsurlardan da arındıracak. Dördüncüsü yine güvenliği esas olarak alacak. Yani burada sahteciliği, e, kara para aklamayı engelleyebilecek her türlü unsuru buraya yerleştirecek. Güvenlikle beraber o pürüzsüz deneyimi müşterilerine sunacak ve daha da orijinali yedi yirmi dört bu işlem yapılacak.
Hı hı. Şimdi peki bu tüm bu süreçleri aslında perçinleyen bir yeni genelge yine B D D K tarafından yayınlandı. İşte artık E F T, havale, kredi işlemleri mobil kanaldan yapılacak.
Evet. Evet.
Bu işlemlerin sonunda işte telefondan resmi olarak sözleşmeler de imzalanabilecek.
Evet.
Bu teknoloji nedir? Ee, bizler için ya da müşteri için ne ifade ediyor? Sizin sektör için ne ifade ediyor?
Evet. Evet. Şimdi tabii bütün her şey güvenlikle ilgili. Biz ne yaptık? Artık banka cebimizde dedik değil mi? Her şeyi mobilleştirdik. Biz bunu cebimizden gerçekleştiriyoruz dedik.
Şimdi bunu mobilleştirirken aynı zamanda aslında hackerlara karşı da sistemleri açık hale getirmiş olduk. Daha rahat attack, yani saldırılabilecek hale. Şube bankacılığı tarafında normalde insan şubeye gittiği zaman orada herhangi bir doğrudan saldırıyla karşılaşmaz iken, şimdi biz mobil bankacılık veya internet bankacılığını koyduğumuz anda ne yaptık? Saldırıları açık hale getirmiş olduk. Bu genelgemiz şunu söylüyor. Diyor ki bir, şu anda e, social engineering, sosyal mühendislik kullanılaraktan çeşitli saldırılar var. Size işte bir telefon geliyor veya bir S M S geliyor. Hesabınız şu anda hacklenmiş olabilir veya banka girişte problem yaşayabilirsiniz. Beraber sizinle, ben işte şu bankadan arıyorum. Hadi beraber şey yapalım. Ee, sizinle beraber mobil uygulamanıza giriş gerçekleştirin ve beraber bakalım. Size orada bir uygulama yüklettirtiyor. Siz o uygulama üzerinden ekranınızı paylaşıyorsunuz ve kişi orada sizin hesap kodunuzu direktmen öğreniyor. PIN kodunuzu öğreniyor ve kendisi arkadan gidip hesabınızı boşaltabiliyor. B D D K genelgesi kapsamında hı hı. diyor ki bir defa diyor mobil uygulamaların hepsi neyle e, burada şey yapmış olacak, e, savunma koymuş olacak. Anti-malware'larla beraber anti-malware kontrolünü gerçekleşmiş olacak. Artı ekran paylaşımına dair kontrolünü yapacak. Böyle bir sosyal mühendislik atağına karşı kişileri koruma altına alacak diyor. Bu bir. İkinci olarak sizin banka bilginizin, yani uygulama bilginizin ele geçirilmesi durumunda ne riski vardı? Banka hesabınızın boşaltılması. Sizin bilginiz dışında bir E F T hesabının gerçekleştirilmesi. Bunu nasıl evet. engellemeyi planlıyor? Bu da çok güzel. Her bir bizim cihazımız, normalde bizim güvendiğimiz mobil cihazımızı hı hı. biz bir Trusted Mobile Device'a dönüştürüyoruz ilk önce. Yani güvenilir, beni temsil eden, benim kimliğimin bir yansıması olan bir cihaza dönüştürüyoruz. Hı hı. Arkasından da buna bir anahtar çifti yüklüyoruz. Bu anahtar çifti vasıtasıyla biz artık her bir E F T'ye imza atıyor olacağız Sefer Bey. Hı hı. Şimdi her bir sertifikaya, her bir E F T'ye sertifikayla imza atmak ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Benim cihaz bilgilerimi başka bir hacker elde etti ve bununla beraber benim bankam, banka uygulamama giriş yapmaya çalıştı. Her E F T imza, her E F T ve E F T gönderme teşebbüsünde biz arka tarafta kontrol yapıyoruz. Hı hı. Bu E F T talebi Sefer Bey'in sertifikasıyla mı imzalanmış diye cross check yapıyoruz. Yani sadece mobil uygulama güvenliğini koymamış olduk. Üstüne bir de inkar edilememezlik güvenliğini koymuş olduk. Sertifika kontrolü koymuş olduk. Sizin bilgilerinizi ele geçiren bir hacker, sizin bilgilerinizi ele geçiren bir hacker sertifikanıza sahip olamadığından, çünkü farklı bir cihazla geldiğinden dolayı artık sizin bankanızı, banka hesabınızı boşaltamayacak.
Yani katman katman üzerine güvenliği aslında B D D K genelgesiyle artırmış oluyoruz. Hı hı. Güvenli bir şekilde bir, güvenli bir şekilde K Y C yapıyoruz. Yani T C kimlik kartı ve N F C marifetiyle biz bir defa elektronik ve güvenli bir kimlik tespiti yaparak hesap açıyoruz.
Evet.
İkinci aşamada videolu görüşmeyle kişilerle beraber görüşebiliyoruz. Üçüncüsü, biz uygulamamıza mobil, mobil uygulamamıza login olurken iki faktörlü kimlik doğrulama kullandırtaraktan hı hı. hesap bilgilerinin başkası tarafından elde edilmesi durumunda bile içeriye giriş yapamaması için önlemleri alıyoruz. Benim en çok heyecanlandığım bir konu da şu, biliyorsunuz sürekli olarak bize telefon geliyor, S M S geliyor, biz işte şu bankadan arıyoruz, şöyledir böyledir. Biz de diyoruz ki nasıl güvenelim? Artık bu soru işaretine gerek yok. Bizim görüntülü görüşme altyapımız üzerinden siz banka müşterinize mobil uygulamadan bir mesaj gönderebiliyorsunuz. Sizinle şu tarihte şu konuyla ilgili görüşmek istiyorum, uygunluğunuz var mı? Kişinin uygunluk vermesini istinaden buna, buna bir randevu oluşturabilir ve o randevuda siz doğrudan kişiyle mobil uygulama üzerinden görüşebilirsiniz. Böylelikle ben illa beni telefonla arayan bir banka yetkilisine telefonda güvenmek zorunda da kalmamış oluyorum. Güvenilir mobil kanaldan gidiyorum. Ve e, eğer e, şöyle, şöyleyse bizim buradaki e, güvenli işlem imzalama kısmında en önemli iki faydamız var. Bir tanesi evet. K Y B'ye uygundur. Yani bu da şu demek. Biz attığımız imzaları, burada imza attırtıyoruz. Attığımız imzaları Acrobat Reader, Foxit Reader gibi pek çok kırka yakın uygulama var. Bunların hepsini doğrulayabileceğiniz bir P D F formatında imzalatıyoruz. K Y B'de olduğu gibi müşterek imza gerekiyorsa çift imzayı da o belgenin üzerine attırtabiliyoruz. Ve müşterinizin bu belgeleri de indirebilmesini sağlıyoruz. Buna ek olarak da B T K'nın yetkili bir sertifika otoritesi olduğumuz için her bu işlemde bir zaman damgası atmanız gerekiyordu ve bunlar da ciddi bir maliyet olabiliyordu. Biz size zaman damgası altyapınızı, altyapısını sizin kendi sunucularınıza koyup bu zaman damgasını kullanmanızı da sağlayabiliyoruz. Böylelikle operasyonel maliyetinizi de optimize ediyoruz. Toplam yaşam döngüsü maliyetinizi de düşürmenizi sağlıyoruz.
Oldukça önemli bir sorun bu oltalama ve dolandırıcılık. Bu uzaktan işlem güvenliği bu sorunu epey çözecek gibi gözüküyor Yasin Bey.
Evet. Evet, önemli bir ölçüde çözecek.
Süremizin sonuna geldik maalesef. Çok keyifli ve önemli konular işledik. Değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz ArkSigner kurucu ortağı ve genel müdürü Yasin Kahramaner'di. Yasin Bey ile birlikte e-imza sektörünü, uzaktan müşteri edinimi, en, en önemlisi de uzaktan işlem güvenliği konularını konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.